Anlatır mısınız nasıl başladığınızı? İlk sene burada.
Paşam ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden dört ton aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada, ziraatı mütevekkil bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. beş sene zarfında bir milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve yedi bine kadar koyun yetiştirdik.
İşte bu sofra efendiler, işte bu sofra kan ağlayan, can çekişen halkımızın sofrası. Nesi var, nesi yoksa.